Kameran toprak olmuş.
Şu an başladı Defne. <laughs>
Ay, kameran toprak olmuş diyecektim. <laughs>
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Güz geldi ve şimdi biz evet bağ bozumundayız.
U Bağ bozumundayız. Uzun zaman sonra canlı yayın yapalım dedik.
Hı hı, evet öyle dedik.
Evet. Bağ bozumu ne oluyor Defne?
Yani bahçemizdeki her şeyi göstereceğiz. Bakın burada domatesimiz var.
Evet. Artık hava soğumaya başladığı için
Bağ bozumu yapıyoruz.
evet, kalan ürünlerimizi toplamaya başladık. Gel topladığımız ürünleri göster.
Topladığımız ürünler şurada domatesler var, iki kasa.
Evet.
İçinde birkaç tane salatalık da kalmış. Dört tane var. Çok tatlı. Bir tanesini alayım da yiyeyim, canım çekti.
Şunu al şunu.
Ay.
Şu iyi bence.
Bu ne?
Aha.
Arkadaşlar şöyle bir salatalık gördünüz mü hayatınızda? Ama bunun içi çürük.
Dışını ye sen de.
Aa, ben salatalık. Allah. Ya kabak gibi bir şey var.
Gel bunları da göster gel.
Bunlar da iki kasa daha domates var. Evet. Şu poşetin içinde de bir yer.
Burada biberlerimiz var.
Dünya rekoru kırmış biberleri de kanca olarak astım. Bir tanesi düşmüş.
Evet, dünya rekoru kıran biberlerimizi gösterelim.
Ben, ay bunu kırmadım.
Uzunluklarını göster Defne gel. O biberin uzunluğunu göster bence.
Bence
Önce şundan başlayalım.
bu çok uzun ve acı bir biber.
Evet. Evet. Bunlar dünya rekoru kıran uzun biberlerimiz.
Bir de bir de bir rüya, iki rüya rekoru kırıyorlar. Bakın.
Ha orada bir tane daha var Defne.
Kanca. Aslında kanca oldu.
Kanca mı yapıyorsun oraya biberlerden? Vay. Şurada da var bir tane bak, kanca olacak gibi.
Deneyeyim bakalım. Yok, bu olmuyor.
Olmamış evet. Gel bağ bozumu yaptığımız yerleri gösterelim.
Bunlar da burada kalsın.
Evet. Evet arkadaşlar. Bunları Defne ile birlikte söktük. Topladık. Şimdi bunlar kuruyacak.
<laughs>
Değil mi Defne?
Kuru, evet kuruyacak.
Kuruduktan sonra biz bunları ne yapacağız? Yakacağız.
Evet yakacağız. Ve böylece kışın bize ateş olacak.
Evet.
Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Benimle gelin. Gelin.
Ha, karpuzları göstererek Defne, küçük karpuzları.
Doğru.
Sen önce ne göstereceksin onu göster.
İlk önce şöyle soğanlar var burada.
Bak burada soğanları da göster. Topladığımız soğanlar.
Şu neyse artık sap gibi. Hokus pokus abrakadabra.
O soğan tohumu kızım.
Hokus pokus.
Yürü.
Gelin size bir şey göstereceğim. Ama hatırlasana, burada bir tane canlı yayın yapmıştım.
He, canlı yayın alanımız evet. Ocağımız hala duruyordu ama tabi otlar kaplamış.
Gel.
Otları sökeriz, onları da yakarız, al sana güzel hala.
Buralar hep yemyeşildi. Ürünlerimizi topladık. Değil mi Defne?
Evet.
Güz geldi komşu de.
Güz geldi.
Belki de Defne dünyanın en küçük şeylerini görecekler şu anda.
Ne denir?
Karpuzlarını.
Dünyanın en çok
Evet. Çok ilginç bir salatalık daha buldum.
Tüh, bu ne? Sanki uçan balon.
<laughs>
Şuradan bakarsanız tombik bir hayalet.
Aha. Bir tane de sen kopar. Orada bir tane daha var bak.
Ne? Bu ne?
O da salatalık.
Lan?
Değişik bir salatalık türü.
Çok komik bir şey.
Bak şurada da var bir tane salatalık. Gördün mü?
Elim doldu. Elim doldu. Şurada koparamıyorum şu an, elim doldu.
Evet. Bir salatalık daha bulduk. Buyurun.
<laughs>
Verin salatalık.
Teşekkürler salata.
Peki. Asıl dünyanın en küçük karpuzları.
Burada.
Ta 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 tam.
Yan tarafta da var bir tane.
Bunlar minnak karpuzlar.
Şurada.
Bakalım büyüyecek mi?
Şurada da kavun var.
Aa, bu kavunumuzu alalım da yiyelim şimdi Defne. Ay.
Güzel kavun ha. Var.
Evet.
Bizim bahçenin kavununu almak istiyorum. Aa, şurada da kavun var.
O biraz büyüsün. Evet, burada da var bir tane. Çeri domateslerine de bakın. Bunlar da minik domatesler. Minik minik minnacık.
Tatlış.
Küçücük.
Minicik.
Birazdan Defne ile bunları toplayacağız değil mi Defne?
Evet.
Bak ayvaları göstererek Defne.
Elim o kadar doldu ki şu an hiçbir şey seçecek durumda değilim.
Burada da ayvalarımız var.
Ayvacıklar, ayvacıklar, ne zaman büyüyeceksiniz ayvacıklar?
Evet.
Ben şu salatalıkları koyup geleceğim.
Ben de geliyorum seninle.
Kavun da koyarız hem.
Evet.
Şimdi mis gibi olmuştur tadı.
Evet.
Canım çekti. Aa, yerde domates var.
Burası. Evet, onlar bunlar çürük domatesler.
Kaçak domates.
Buraya attık.
Kaçak domates.
Evet.
Ee, arkadaşlar bir göstereyim mi şunlarla? Bu ne ya?
<laughs>
Sanki dolgusu var.
Bak burası da bağ bozduğumuz yer. Defne gel ayçiçeğini de gösterelim, büyümüş.
Bizim ayçiçeğimiz mi var hala?
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ta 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 tam.
Ana gerçekten büyümüş.
Bak ayçiçeğimiz. Şöyle gösterelim.
İçine ni niye böyle poşet koydun?
Hayvanlar yemesin diye.
Lan içine çekirdek olmuş.
He.
Bu gelsin yenir bunlar.
Evet.
Fosil buldum.
Ne fosili buldun yine?
Şöyle.
Aa, değişik bir taş buldun yine ha.
Tut baba.
Mermere benziyor.
Mermer. Mermerse satarız. Bunu çok para eder.
Hı, bunu bir inceleyelim bence.
Bence de bir milyon yaşında bile olabilir.
Kaç yaşında acaba?
Ben bir tarayıcı yaparız öyle, ona göre öğreniriz.
Var mı öyle bir tarayıcı?
Ama gelecekte var.
Bak burada da var. Bak hep yemişler, görüyor musun ayçiçeğini?
Ay, nasıl ayçiçeği olmuş?
Gördün mü? Bunları hayvanlar yesin aç kalmasın diye böyle yaptık Defneciğim.
Yazık sana. Yazık sana ayçiçeğim.
Kuşlar gelip yiyor bunu, biliyor musun?
Yesinler ya, yemek oluyor.
Tabii aç kalmıyorlar bu sayede.
Hmm.
Gel bir de yemek ocağını gösterek senin.
Hı hı.
Defne'nin MasterChef yemek ocağı.
Bak şimdi bak.
Burası mangal.
Şurası. Bu arada size bir şey göstereyim. Burası tam saklambaçta saklanmak. Şimdi baba bir gözlerinizi kapatın. Yani kapatın derken yani ben sadece bir babam bakmasın. Şunu şöyle koyayım. Hı.
<laughs>
Girdim.
Ne yapıyorsun burada?
Ben kapat bir kapat. İçini kapat. Kapat yani.
Açmam ama bak.
Açma.
Tamam.
Kilitle de. Kilitle açma.
Kilitledim.
İmdat!
Defne nerede acaba? Bir ses geliyor. Defne. Defne'yi saklamışlar.
İmdat!
Sanırım burada. <laughs>
Salatalıklarımı.
Yavaş.
Anam sırtım çizildi.
Hadi.
Bak.
Yeter mi?
Ne yeter?
Canlı yayınımız.
Hayır.
Ne göstereceksin daha?
Bir şey göster. Bir şey göstereceğim ama ilk önce şuraya bir koymam gerek. Ana.
Onların üstüne koyma.
Koyma.
Kanepenin üstüne koy ha.
Koltuk. Koltuk, koltuk, koltuk. Şimdi arkadaşlar hepiniz gözlerinizi kapatın. Sizin de dahil baba. Kapat. Açma, açma.
Görüşürüz diyelim hadi artık.
Görüşürüz. Şuna girecektim ama sürpriz bozuldu. Görüşürüz.